Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla tekrardan yanınızdayız. Bugün tekrardan yanımda İbrahim var. Nasılsın İbrahim?
İsmet bu ne migena? E, iyiyim Aras, sen nasılsın?
E, e, ben de iyiyim. Böyle bir açılış yapmanı beklemiyordum daha doğrusu. Neyse. Yani bugünkü oyunumuz Minecraft. İki kişilik oynuyoruz ve hayatta kalmayı bilmiyorum. Evet, hayatta kalmaymış.
Arkadaşlar ee, şöyle diyeyim. Bu şu an iki kişi olabilir ama ileride yeniden yeni arkadaşlar aramıza katılabilir. Ben de bilmiyorum. Bakın katılabilir diyorum.
Yoluna gül koyayım.
Ama arkadaşlar bu bir seri olabilir. Çok uzun sürebilir. Hani ne istiyorsanız bize yazın ki yapabilelim. Çünkü kapasitemiz var, yapabilecek her şeyimiz var. Size olabildiğince güzel editler yapmaya çalışıyoruz.
Çok şükür ya.
Yani yaptığımız her şey çok güzel oluyor. İnşallah devam eder böyle.
Neyse, nereye gidiyoruz?
Kanka ben burada bir kıyı var. Kıyıyı çok beğendim.
<laughs> Arkadaşlar İbrahim tipini görüyorsunuz, zenci.
Hatta aşağıda da Ne diyor oğlum ben? Senin tipin zenci.
Ama sen tekken tek ketengeye benziyor. Anladın sen. Tekken de dengeli dengeli.
Bence buraya kurulalım ya. Ne bileyim ben. Buraya mı kurulsak? Denizin ortasına mı? Diyeceğim yok.
De, oha.
Bence şöyle yapalım.
Ay.
Pardon, aman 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 aman. Şeye basacaktım.
Bak seni kırarım.
Oduna basacaktım, olmadı. Crafting table artı çubuk. Ben bir ben bir kazma yapayım.
Ben de kırayım. Ben niye dolaşıyorum boş boş ya?
Kendime madene ineceğim hemen. Hızlıyız. Ve arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ben Minecraft'ı öylesi oynayabiliyorum sıkılmadan. Madenciyim yani. Hem P V P'ci hem madenci. Bilgisayardan daha iyi oynuyorum. Keşke arasında bilgisayar olsaydı.
Vay canına.
Bilgisayardan daha güzel yapardık.
Aga be.
Şey yapalım ya. Ben ilk geceyi büyük ihtimal yine yerin altında geçireceğiz. Ama bir sorun olmaz. Ee, ben yine bir balta yapayım kendime.
Wow.
Hemen şunlara şey yapıyorum. Ben biraz kıyı genişleteyim mi ya? Topraklarla topraklarla. O hareket alanı çok kısıtlı. Evet, genişlettim biraz daha. Oh, gayet güzel.
Hmm, çok şey istiyorsun ya. Ben tekrar maden ineceğim sanırım. Ve Aras madene ben şey yapayım bize. Base yapayım bir tane.
Okey. İki saattir aynı odunu kıramıyorum ya.
Ya şu yapraklar gelmez olaydı Minecraft'ta ya. Çok saçma bir şey. Ne, niye getirdiler ki? Amaç neydi ki yaprak?
Boş boş envanteri dolduruyor.
Hı hı, aynen evet aynısı. Çok saçma bir şey. Şimdi genişletiyorum biraz daha. Burası bizim maden girişimiz değil de taş kazmak için genellikle daha çok kullanacağımız bir yer olacak. Arkadaşlar eğer bölümün devamını istiyorsanız ya videoları istiyorsanız yazın. Geçen gün bir tane yorum gördüm. Bizim az geçenki videoya bir yorum atmış. Videolar daha uzun sürsün tarzı şeyler olmuş. Editler de güzel olmuş. Böyle devam edin. Aralara editleri daha iyi koyun ve sesleri ayarlayın demiş. Ben de o, yani hiçbir şey yazmadım tabii, çocuğa yanıt veremedim. Aras'la buluşana kadar. Yani böyle bir on beş dakikaya çıkarabiliriz. Zaten şeylerden, e, editlerden gidiyor bayağı. on beş dakika falan olur. Aras zaten kontrol ediyor. Sakinleştiği videonun yerlerde bitiririz videoyu. Çok da aksiyona gerek yok zaten. Bu bölüm tam bir kurulma bölümü olacak. Yeni ev yapar mıyız hiç bilmiyorum.
Yaparız yaparız.
İnşallah yaparız.
Neredesin?
Ben bizim şeyin madenin oradaki ağaçları biraz daha sömürüyorum ki ortalık açılsın. Konuşamadım ya. Ortalık açılsın diye. Çok kötü olmuş burası. İçeriye ben yine şey falan koyacağım. Şurada da bir dursun şey. Beni aydınlatacak tek şey bu şu an. Kömür yapıyorum odunlardan. Her Minecraftçının kömür bulamadığı zaman yaptığı şeylerden bir tanesi. Ve arkadaşlar ben bizim hedefimiz şu an bu videoya kaç like bekleyelim Aras?
Kanka bir ee, yirmi olur ya.
Ya eğer iyi şey yapabilirsek, ee, insanların gözüne girebilirsek, biraz daha abone sayımızı arttırabilirsek. Şu an dokuz abonemiz var. on aboneye adım adım gidiyoruz. Ben bu videoya on like bekliyorum. Çünkü abonelerimizden ve dışarıda izleyen insanlar tarafından bakıldığında arkadaşlar eğer yardım etmezseniz olmayacak bir iş yani bu. Herkes beğenebilir videoları. Ama hakikaten beğeniyorsanız, videolarda eğleniyorsanız beğenin yani. Kimse beğenmemiş diye beğenmemezlik olmaz böyle videolarda.
Like.
O kadar uğraşıyoruz sizin için. Birkaç saat edit yapıyoruz.
Evet evet evet. Düşünün, Aras'la benim evim çok uzak. Ben video çekebilirim diye, Aras'la şey yapabilirim diye te buraya kadar geldim, birleştik. Ve hani yoruluyoruz da gün içinde size video yetiştirmek istiyoruz. İnşallah ileride büyük bir kanal oluruz. İnşallah tek derdimiz video yetiştirmek olur.
İş.
Aras sen crafting table'da al içeri gel. Ben şu an içerideyim.
Aa, ateş böcekleri eklenmiş oyuna.
Aynen aynen bayağı şey eklendi.
Benim e, bir stek kadar şeyim var.
Odunun sanırım.
Hı, evet.
Benim de taş sayım çok fazla ki taşları ev yapımında kullanabiliriz.
Olur ya, olur. Taştan ev güzel olur.
Aynen taşları pişiririz odunlar sayesinde. Aa kömür. Burada kömür var Aras. İstiyorsan gel kaz. Ben de aynen aynen.
Affet lan.
Hiç. Şu an her şeye ihtiyacımız var. Başlangıç olduğu için yamyam gibi her şeye saldırmamız lazım. Aa buluştuk.
Merhabalar.
<laughs> Buluştuk. Bayağı bir genişlik yani. Ben hemen ortalara meşaleler koyayım. Zaten benim odunları ısıttığımda çıkan meşale sayısı aşırı fazlaydı.
Aha.
Ben sana hemen oradan bir yol açıyorum. Gelirsin geriden. Şimdi içeriye minik bir sandık yapacağım ki ben bir yukarı çıkıp şeyleri alıyorum.
Kömür madeni ya.
Crafting table alıyorum. E, her an zombi atlayabilir biliyor musun yukarı? <laughs> Evet geliyor bir tane. Ben girdim hemen içeri. Üstüm çok dolu. Üstümü atmam lazım şeye.
Tamam. Başka başka.
Küsmüş lan şey. Baksana <laughs> yan dönmüş. Ocak yan dönmüş.
<laughs>
Hemen şöyle.
Hı. Meşaleleri meşaleleri. Işıl ışıl.
Valla Aras sandıkta ne görebiliyorsan, ihtiyacına ne yarıyorsa hepsini bıraktım. Üstüm bir tık doluydu. Her şeyi hallettik.
Benim bir stek tahtam var. Tahta.
Çok güzel. Aa yukarıda da kömürler var. Ben onları da alayım.
yirmi sekiz.
Ne kadar kömür varsa alalım ki taşları ısıtmada bize yardımcı olsun. Şey yaparız. Düz taştan mı yapsak yoksa dokumalı taştan mı yapsak? Taşları şey mi yapsak?
Aa, düz taştan yap işte. Normal taş. Taş.
Yani bak şöyle yapabiliriz. Bekle ben şimdi sana göstereceğim.
Bekleyin arkadaşlar.
Arkadaşlar kusura bakmayın, stüdyoya bazen bir bak, birkaç baskın olabiliyor. Böyle şeyler çok normal. Alışığız. Siz de kusura bakmayın. Yani olacak böyle şeyler. Daha acemiyiz. İnşallah daha da kendimizi geliştirdikten sonra bu işe kendimizi adayacağız. Aras, ben sana bir göstereyim ne çıkacağını sonucun. Bence bundan yapalım. Uğraştırıcı olsa da ilk gün evi değil de daha iyi yapalım. Bu daha ısınıyor mu? Yok, ısınmıyor.
Lan
Bak şöyle bir taş.
in in.
El attım sana, sakın yere koyma.
Aa, demir
Demire benzer ama değil. Bence evimizi bununla yapalım.
olabilir.
Bak buraya gelmiş. Böyle bir bak, incele bunu.
Pürüzsüz taş.
Bence bundan yapalım. Kömürleri koy e, şeye.
Çocuğum alsana pürüzsüz taşı.
Aldım aldım. Taşımız var zaten. Sende ne kadar kömür varsa koy sandığa şeye. Sandığa diyorum yani.
Sandık.
Ben bir tane daha fırın yapıyorum.
Taş.
Tamam. Ben halletmiştim bunu. Ben altmış dört tane koydum.
Arkadaşlar korku oyunu videosu gelsin mi?
Bir
Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Korku oyunu videosu. Yani biraz korkalım, biraz tırsalım beraber.
yedi tane buradan alsa
Bir ses geliyor lan. Tıslıyor bir, bir şey.
şeydir. Mağara bulmuşsundur oralarda.
Kazıp düşersen mağaranın içine ölürsen falan.
Ben de birazcık coşturuyorum bu şeyi, alevi. Evet, pürüzsüz taş üretimimiz artık başladı Aras. Seri üretime geçtik.
Benim koyduğum taşları gördün mü sen?
Hepsini hallettim.
Ben de bir sürü taş koydum oraya.
Burayı genişletiyorsun sen. Bence şöyle yapalım. Sen buradan direkt şey kaz kanka. Taş kazmak yerine. Zaten taşımız bol şu an. Buradan aşağı doğru ikili ikili merdiven yap. Gel yanıma. Aşağıya doğru gitsin bu.
Oradan mı? Ha. Bekle. <clears throat> Ben taş koyayım.
İçer, içerisinde bolca taş var. Bence şey yapmaya gerek yok. Granitimiz de var aslında. Granit de taşa dönüşebiliyor diye biliyorum.
Neyse.
Şöyle biraz daha hızlı yapsa keşke fırınlar.
Dur dur. Ben crafting table'da bir şey halledeyim. Ben yaşıyorum.
Hmm.
Eyvah.
Taş kazma kullanalım ya. Lüks olalım biraz.
<laughs> Bu da lükse. Bu arada
Daha hızlı ka kazmak için.
gayet iyi ilerliyoruz ha şeye göre. İlk bölüme göre ve yukarımızda bir tane iskelet var. Onu biraz zapt etmemiz lazım.
<laughs> Kapatalım üstümüzü. Niye canım?
Neyse elmam var zaten. Bir gideyim öldüreyim geleyim.
Anam bakır mı?
Hanginiz Fikret? Ben, ben değilim.
Vallahi bakır buldum.
Bakır set yaparız. Al hemen.
Aldım aldım.
Arkadaşlar Minecraft'taki bakır setlerin gelmesi çok güzel oldu ve netherite'larla ilgili de bol bol şey.
Yeni güncelleme.
Aha.
İyi misin?
Kanka yukarısı kaynıyor.
Dışarıdan gelen sesleri duyuyorum.
İskeletle zombi birbirine düşürttürdüm. Bir tanesini aldım. Of. Öleceğim.
Ölme sakın ha.
Ölmedim Allah'tan. Elmam var yiyorum. Kesin buranın içine gelecek. Beni gördü içeri gireceğim.
Kapatırım.
Kemik tozu falan getirdim sana.
İyi yaptın.
Sürpriz.
Sen burada mısın?
Aynen aynen içerideyim. Çok aksiyon istemiyorum şu an. Dışarı çıkmaya korkuyorum artık da.
<laughs> Biraz kömür alabilir miyim acaba bir yerden? Bir meşale yapacağım da aşağı doğru kadar. Şöyle.
Aşağı kömür. Kanka kömürlerin hepsi şu Allah dur taşlar.
Oğlum gereksiz bir sürü eşya var bende ya.
Kömürlerin hepsini taş yapımında kullanıyoruz. Ki odun kazıp getirirsen bir tane daha fırın yaparız. Fırını da kömür için kullanırız.
Kuma ekilmiyor. Ah! İskelet, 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 iskelet. Sakın gelme, sakın gelme. Mahvederim seni. Ay geliyor.
Geldi, geldi. Zombi de geldi.
Hoş geldiniz.
Aras bana vurdu. Yok bana vurmamışsın da. Ha?
Sana bu bana vuruyor. Öldüm.
Allah'tan doğma yerimiz yakında.
Oh.
Nerede doğmuştuk? Ha şurada.
Ko
İçeriye gel. <laughs> Efe tuttular oğlum. Ele geçirdiler. Aras Creeper. Gözükmeden hemen. Öldü bir, bir tane zombi. Hemen içeri gir. Creeper'a falan bakma.
Ben bir girişi kapatayım. Sabah açarız.
Biri yok şu an. Dışarı mı çıktılar acaba diyeceğim. Birbirlerini öldürmüşler büyük ihtimal. Gel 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 gel. Sana vereyim. on dört tane meşalem var. Sen bunlarla bol bol kaz.
Bol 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 bol. Şöyle aydınlatalım be ya. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bir sürü bakır var.
Onlardan set yapacağız. Çok işimize yarayacak.
Bakır bakır bakır. Abo. Şuraya ben bir sürü bakır. Çok bir sürü ama acayip bir sürü bakır.
Olsun olsun bolluk iyidir ya.
Tamam başka.
Neyim var neyim yok içeri attım kanka ben. Hepsi. Sen ne yaptın? Biliyor musun?
Kazıyorum kazıyorum. Bakırları aldıktan sonra kazmaya devam ediyorum. Sen niye geldin oğlum?
Ne bileyim ya. <laughs> Geldim işte.
Sabah olmuş mu hemen bakmaya gidiyorum. Olmuş.
Tamam. Evin köprüsünü kırık taştan yaparım. Eve köprü. Suyun ortasına harikulade bir ev.
Mükemmel fikir. <gasps> Creeper.
Tamam sen gözükme ona çok. Öldürtme kendini Creeper'ı.
Zombi de yanıyor. Öldü. <laughs> Creeper içeri girmedi değil mi lan?
Tamam ben geliyorum yukarıya.
Korkuyorum.
Ben geldim içeri.
<laughs> Manyak. Yoluna güller.
Bana arkamdan ses geldi. Sen yatak koyuyormuşsun. Creeper sandım. A- aklım gitti.
Benim
Versene taş bana. Kırık taş ama.
al.
Ver. Eyvallah.
Alsana.
kırk altı tane tamam. Ben suyun ortasına kale yaparım o zaman inşallah.
He he boy. Tamam. İçeride bizim düz pürüzsüz mis güzel taşı. Ama çok az zamanda oluyor ya.
Biraz daha açılsın.
altı yedi tane taş olmuş.
Kanka sen onları şey yap işte. Düz taşları yukarı koy.
Ana.
Hoş geldiniz.
Ahtapot.
Ben evin genişliğini ayarlıyordum.
Ahtapot. Aha. Boğulmuş. Geliyor. Ahtapot kaçıyor boğulmuştan.
<laughs> Arasında spiker gibi.
<laughs> Evet sayın seyirciler.
Bence oradan çık, ben oralara duvar koyuyorum.
Ay.
Aynen.
<laughs>
Ladies and gentlemen.
Bak. Arkadaşlar iyi izleyin.
Çek çek.
Suyun ayarlarıyla oynayacağım.
Ayarları. Benim aşağı gidip daha çok taş almam lazım. Anam! Creeper patlamış orada. Bizim giriş nerede? Burada.
Creeper patlamış orada. Ben de zannettim ne oluyor? Sen mi kırdın orayı?
Ne diyor?
Şurayı hemen düzelteyim.
Aras taş kırman lazım senin. Deli gibi aşağıda.
Tik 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 tik
<laughs> Merhaba, ben çıktım aşağı.
tik <laughs> tik tik. Ay olmadı. <clears throat> Ben gidiyorum deli gibi o zaman taş kırmaya.
Okey, sen git. İstiyorsan da bölümün sonuna gelelim. Bu ilk bölüm oldu.
Bakalım. Ne kadar? on dokuz dakika olmuş.
Yani arkadaşlar yirmi dakika bence daha iyi. Eğer isterseniz yarım saat yap abi şeylerle falan iyi olur.
Uh, yarım saat olmaz.
Yani bilmiyoruz.
<laughs>
Bizi de şey yapıyoruz. Hani bizim de bir düzenimiz var. Ona göre
Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun o zaman.
aynen aynen bu kadar olsun.
Bir dahaki videoda görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Allah'a emanet olun.
Fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın yani. Gö- Bolmuş görüşürüz de.
Bye.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz de lan.